Ben Yılmaz Özdemir, yabancı uyruklu şahıslara danışmanlık hizmeti veriyoruz. Bu danışmanlık hizmetinin içerisinde ikamet tezkeresi, çalışma izni, vatandaşlık, apostil, denklik, tercüme, yani şöyle söyleyeyim, bir yabancının Türkiye'deki her türlü sorunuyla ilgili, yabancının devletle olan ilişkisi, yabancının şahıslarla olan ilişkisi, gümrükten girişten tutun, tekrar çıkış yapana kadar tüm işlemlerde yabancı uyruklu şahıslara özellikle bizim birinci önceliğimiz ikamet tezkeresi, çalışma izni. Tabii bunun dışındakiler Türkiye'de yabancı uyruklu şahıslar ikamet tezkeresi aldığı zaman, çalışma izni aldığı zaman ondan sonraki süreçler doğuyor. Çocuğu oluyor veya herhangi bir vatandaşlık talebi oluyor. Bu şekilde yani yabancıların Türkiye'deki tüm işlemlerinde yardımcı oluyoruz biz. Şimdi ben iki bin bir yılında mesleğe başladım. Bir nevi yani mutfak biraz değişik olabilir ama bu işin mutfağından geldim. Yani Türkiye'de yirmi üç yıl yabancılar şubede çalıştım ve tüm departmanlarında çalıştım. Hem ikamet kısmında hem çalışma izni bölümlerinde, deport kısımlarımız vardı bizim. Yani yabancı uyruklu şahıslarla ilgili tüm süreçte yirmi üç senelik bir geçmişim vardı. Mutfakta diyeyim ben oraya. Onun dışında bir üç yılda iki bin yirmi üç yılında da emekli olup direkt ofisimi açtım. Yani bu iş benim işim diye düşündüm. Şu andaki yaptığım son üç yıllık bize gelen geri dönüşlerde iyi bir şey yaptığımı düşünüyorum. Biz burada yabancılar diyoruz da aslında e, yabancı, ben aslında kendi kişisel olarak da söylüyorum. Benim için yabancı yok. Ya ben kendim Kilis'in sınır köyünde doğdum. yüz metre beride olsa belki ben de yabancı olmuş olacağım. Benim kendi kişisel olarak düşüncemde sınır diye bir şey tanımıyorum aslında. Ha, bu yabancı Türk kavramına gelince zaten yabancılar burada evlilik işlemler oluyor. Yabancıların Türklerle evlilik işlemleri veya işveren oluyor, yabancı çalışan oluyor. Bir nevi tüm insanlara, yani buradaki tüm yaşayanlara herkesin bir sorunu oluyor ve bağlantılı sorunlar olduğu için onlarla ilgili de işlemler yapıyoruz. Evet. Biz genelde mesela ikamet tezkeresiyle ilgili söyleyeyim. İkamet tezkeresinde üç tane şey çok önemli. Adres, yani Türkiye'de bir adresin var mı? Veya nerede ikamet ediyorsun? Birincisi adres. İkincisi bir ikamet tezkeresi için bir sigorta kısmı var. Üçüncüsü gelir. Yani adres, gelir ve sigorta olduğu zaman Türkiye'de ikamet tezkeresi almada aslında bir zorluk yok. Ama bizim Türkiye'de genelde gelirle ilgili, çünkü diğer ülkelerden geldikleri zaman bu geliri ispat etmeleri önemli. Eğer yabancı uyruklu şahıs Türkiye'de adres gösteriyorsa, bir gelir gösterebiliyorsa ve sigorta yapılıyorsa ikamet tezkeresinin diğerleri biraz ayrıntıya giriyor. Fotoğrafmış, evrakmış, randevu almak, bunlar biraz ayrıntılı. Ama üç şey çok önemli. İkamet tezkeresi, yani bulunduğu yerin ikameti, sigorta ve gelir. Buradaki en önemli kısım, herkese soruyorum. Yani bir yabancı ülkeye gittiğinizde en çok güven. Yani güven olduğu zaman diğer işler yoluna rayına gidiyor. Ofisimizde şu anda beş altı kişi çalışıyoruz. Ayrıca bir Endonezya bağlantımız var.
Endonezya'da da bir spa personeli getirtiyoruz. Yani tüm ülkelerden personel getirtiyoruz Türkiye'ye. Ve ayrıca bu vize konusunda da danışmanlık, yani Türkiye'den yurt dışına gidecek şahıslarla ilgili de danışmanlık veriyoruz. Ben İngilizce yeminli tercümanım. Almancam var. Belki o kadar çok iyi değil ama Almanca da konuşabiliyoruz. İngilizce yeminli tercümanım. Ama Antalya'da sadece kendim için, turizm bölgesi için söylüyorum. Emin olun dört tane dil bile yetmiyor artık. Biz mesela bizim buradaki sektörde çalışanlar, bizim sektörün dışındaki turizmde çalışanlar İngilizce, Almanca, Rusça, hatta neredeyse bunun yanına bir dil daha eklemeleri gerekir ki Antalya'da bence çalışanlar dünyanın her yerinde çalışabilir. Dünyada yüz doksan tane ülke var ve biz ağırlıklı olarak, tamam burası Avrupa ağırlıklı ama Asya ülkeleri var ve mesela Endonezya'da dört beş saatlik fark var. Amerika Birleşik Devletleri aynı şekilde. Telefonum yirmi dört saat açık. Yani yirmi dört saat açık. Bazen sabah kalktığımda on on beş tane değişik ülkeden soru geldiğini görüyorum. Ya ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben meslekte de çalışıyorum. Biraz sert yüzlüyüm ben. Yüzüm biraz serttir. Arkadaşlar bana biraz sen milföy hamuruna gibi benziyorsun. Dışın sert için çok yumuşak diye. Ben her zaman devlette çalışırken de bu da ofiste her zaman kendimi karşıdakinin yerine koyuyorum. Ben olsaydım ne yapardım? Yani ben bir talepte bulunsaydım kendimi her zaman karşıdakini, yani empatiyi sürekli kurdum. Hayatımda da kuruyorum. İş yerlerimde de kuruyorum. Güven konusuna gelince mesela benim en çok hoşuma giden reklamcılık var. Yani reklamcılık bizim sektörde olmazsa olmaz ama benim en büyük reklamım müşteriler. Yani benim burada gelip çayımı kahvemi içtikten sonra bana tekrar müşteri getirmesi beni çok mutlu ediyor ve onların gözünde de kendimi oradan görüyorum. Yani fotoğrafımı ben onların bana müşteri getirirken bana müşteri getirmiş kendisi seviniyor. Müşteri getirirken benden çok sevinen müşteriler. Gece saat on ikide havalimanından aradı birisi. Gece saat on iki ben evdeyim. on ikide aradı. Orada bir pasaportla ilgili bir problem çıktı. Gece on ikide hiç tanımadım birisi. Ve yani internet üzerinden telefonumu bulmuş. Yılmaz benim şu eksiğim var bir bakar mısın? Ta evden kalkıp geldim ofisimde. Bilgisayarımı açtım. Onun müracaat evrağını buldum. Hatta müracaat da bizden değil. Yani beni zaten müracaat ettiği ulaşamadığı için bize ulaştı. Biz buradan geldik. Baktı bilgisayara. Evrağı tekrar kendisine gönderdim. Emin ol dört ay sonra geldi ofisime. Çünkü yurt dışına gidiyordu. Yani yurt dışına giderken ulaştı bana. dört ay sonra geldi, dedi ki ben o dört ay önce havalimanından görüşen şahıs. Biz evrağı, yani evrağın nasıl yapılacağını biliyoruz. Yani bir dosya hazırlama işi çok önemli. Dosyayı dedim ya, adres, sigorta ve gelir. Bunun dışındaki ayrıntılar var işte. Genelde bizim ülkemizde güncellemeler oluyor. Mesela şu anda U E T S diye bir belge çıktı. Dosyayı düzgün hazırladığın zaman şahıs da gidip dosyanın evrağı verirken olumlu olur, olumsuz olur. O başka bir şey. O işin başka bir yapısı ama evrağı verirken eksik evrağını görmeden işte şuraya git, oradan oraya git. Biz genelde mesela altı yedi kişi çalışmamızın sebebi şu. Yabancı Türkiye'ye geldi, yani yabancı bizim ofise geldiği zaman biz onun ilk önce bir şey bilmediğini düşünüyoruz. Yani adresle ilgili bilmesi biraz zor. Eğer uzun sürede burada oturmuyorsa. Tüm işlemleri kendimiz takip ediyoruz. Yani şahıslarla birlikte suyla ilgili problem varsa, elektrikle ilgili problem varsa elektrik bölgesine, göç idaresiyle varsa göç idaresine veya gümrükle varsa gümrüğe kadar kendi personelimizle tabii talep, arz talebe bağlı. Yani nereden bizden hizmet istiyor? Bizde hizmet istediği alanda biz elimizden geleni yapıyoruz.